Arkadaşlar merhaba. Bu haftamızda da Türkiye'de göçler ve göçlere neden olan etkenlerden bahsedeceğiz. Şimdi biliyorsunuz Türkiye sahip olduğu elverişli şartlar sayesinde geçmişten bu yana yoğun olarak göç alan bir ülkedir. Şimdi bu Türkiye'deki göçler gerçekleştikleri yere göre iç veya dış göç diye ikiye ayrılır. İşte hepinizin bildiği gibi iç göçler ülke sınırları içinde olan göçlerdir. İşte ne bileyim Erzurum'dan Ankara'ya olan göç gibi. Tabi bunun bir takım çeşitleri var. Mesela devamlılık durumuna göre mevsimlik ya da kalıcı göç diyoruz. İşte mevsimlik nedir? Mesela yaz aylarında yaylalara çıkmak hayvancılık için ya da işte Adana'ya pamuk tarımına gitmek ya da burada görselde verildiği gibi işte çay toplamaya gitmek. Ee, Güneydoğu'dan falan Karadeniz'e son zamanlarda çay toplamaya giden önemli miktarda da işçi olabiliyor. Bu geçici. Peki kalıcı ne? İşte oraya gidip yerleşiyorsunuz. Mesela e, ne diyelim işte Kırşehir'den Ankara'ya gidip orada kalmak, bir fabrikaya girip orada çalışmak. Şimdi e, geçmişteki göçlerin e, çok önemli bir bölümü kırdan kente, yani köyden şehre doğruydu. Ama günümüzde artık çok fazla kırsal nüfus kalmadı. Şu anki göçlerin daha çok karakteri kentten daha büyük bir kente, işte ne bileyim Yozgat'tan Ankara'ya ya da işte ne bilelim ne diyelim mesela Afyon'dan İzmir'e gibi, bu şekilde kentten kente doğru oluyor. Şimdi e, Türkiye'de bazı iş kollarında farklı zamanlarda ek iş gücüne ihtiyaç duyulur. Mesela tarım sektörü için işte Güneydoğu'dan on binlerce işçi Adana'ya pamuk toplamaya gelir mesela. Ya da Konya'ya pancar çapalamaya. İşte öbür taraftan turizm sektöründe çalışmak için de. Mesela Antalya'nın köylerinde falan e, yaşayan insanlar yaz aylarında otellere çalışmak için şehir merkezine giderler. Ya da farklı şehirlerden de aynı şekilde Ege, Akdeniz sahillerine turizmle çalışmaya insanlar giderler. E, inşaat sektörü hakeza öyle. Yazın canlandığında e, şantiyelere çok ciddi miktarda işçi göçü olur. Biz bunlara mevsimlik göç diyoruz. İşte burada örnek vermiş. Çukurova'ya pamuk, Ordu Giresun'a fındık, Niğde Afyon'a patates, Rize'ye çay toplamaya gidenler gibi. Bunlar mevsimlik göçler. Peki dış göç nedir? İşte bir ülkeden bir başka ülkeye yapılan göç. Yani biz tabii Türkiye'deki göçleri konuştuğumuza göre Türkiye'den yurt dışına yapılan göçlere ya da yurt dışından Türkiye'ye yapılan göçlere biz ne diyoruz? Dış göçler diyoruz. Şimdi bu göçlerin E, elbette ki başlangıcı bin dokuz yüz altmışlara dayanıyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da e, büyük bir iş gücü açığı doğdu. İşte savaşta milyonlarca insan kaybettiler. E, dolayısıyla bu ihtiyacı karşılamak için Türkiye'den veya birçok ülkeden Avrupa'ya işçi göçü yaşandı. E, ilk başlarda altmışlı yıllarda ama daha sonradan bu uzun yıllar devam etti arkadaşlar. Bir de bunun dışında nüfus mübadelesi var. Bu da e, önemli bir konudur. İşte e, Lozan Antlaşması'ndan sonra Yunanistan'la Türkiye arasında imzalanan bir anlaşma bu. İşte karşılıklı nüfus değişimi. Yani Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye, Türkiye'deki Rumların da yine önemli bir bölümü Yunanistan'a karşılıklı olarak göç etmiştir. Biz buna mübadele göçü diyoruz. Yine bin dokuz yüz seksen dokuz yılında arkadaşlar Bulgaristan hükümetinin baskılarından dolayı oradaki Türkler, üç yüz elli bin Türk Türkiye'ye sığınmak durumunda kaldı. İşte bunlara etnik baskı yapıldı. Yani isimleri değiştirmeye kalkıldı. İşte ne bileyim Türk okulları kapatıldı. Mezarlardaki o hani onlarca yıl önce ölmüş mezar taşlarındaki isimler bile Bulgar isimleri yapılmaya kalkıldı. E bu baskıya dayanamayan Türklerin üç yüz elli bin kişisi Türkiye'ye göç etti. Başta bir milyona yakın insan gelmişti. Sonra o hükümet değişince bunların bir bölümü geri dönme imkanı buldular arkadaşlar. Şimdi göç alan yerlerde göçe yol açan etkenleri biz çekici etkenler, göç veren yerlerde insanları zorlayan etkenlere de itici etkenler diyoruz. Şimdi öncelikle itici faktörlerden bir bahsedelim. İşte insanları göçe zorlayan itici faktörler işsizlik, yoksulluk, altyapının yetersizliği, ekonomik faaliyetlerin çeşitli olmaması, yani iş alanlarının sınırlılığı ve terör gibi, kan davası gibi güvenlik sorunları. Bunlar insanları göç yapmaya zorluyor. Peki göçe yol açan, çekici, yani insanları o bölgeye çeken etkenler, mesela iş imkanlarının fazlalığı, altyapı hizmetlerinin gelişmiş olması, daha güvenli yerler olmaları, daha yaşanabilir ve modern bir hayatın olması, iş çeşitliliğinin ve imkanlarının fazla olması insanları göçe çeken etkenler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Alınan göç ile verilen göç arasındaki farka net göç denir. Bakın neymiş net göç? Alınan göçle verilen göç arasındaki farka net göç denir. Net göçün toplam nüfusa oranına net göç hızı denir. Bir yerleşim biriminde net göç hızının pozitif değerde olması nüfusun arttığını, yani gönderdiğinden çok eğer göçmen alıyorsa nüfusu artar. Biz buna net göç hızı pozitif deriz. Eğer e, gönderdiği nüfus fazla, aldığı nüfus azsa da o zaman e, ne oluyor? Net göç hızı negatif oluyor. Yani o bölge göç veriyor arkadaşlar. Peki ülkemizde en çok göç alan iller, e, tabii ki tahmin edeceğiniz üzere iş imkanları olan İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Kocaeli. E bunlarda ne olacak? Net göç hızı pozitif. Yani daha çok göç alıyor. Gönderdiğinden daha fazla alıyor. En fazla göç veren işte Ağrı, Van, Diyarbakır, Muş, Şırnak, Erzurum, Hakkari, Mardin, Sivas, Yozgat, Artvin gibi şehirlerde ise net göç hızı negatif. Yani bunlar nüfus kaybediyor arkadaşlar. Şimdi biraz da Türkiye'deki göçlerin mekansal etkilerinden bahsedelim. Şimdi göç hareketleri bazı yerlerde nüfusun azalmasına, bazı yerlerde ise artmasına neden olur. Bu durum göç alan ve göç veren yerlerde mekansal bir takım etkilere yol açar. Şimdi öncelikle göç alan yerlerde yaşanan durumlar nelerdir? Eğer çok fazla göç alan bir yerse çarpık kentleşme, halk arasında gecekondulaşma dediğimiz durum ortaya çıkar. Altyapı sorunları, yani yol, kanalizasyon, elektrik, su hizmetlerinde aksamalar. Bunun yanında çok göç alan yerde bir sürü iş gücü oluşacağı için yeni iş kolları ortaya çıkar. Eğitim ve sağlıkta aksamalar, hani kalabalıktan dolayı işte hastanelerde, okullarda yığılma olur. Çevre kirliliği oluşur. Genç nüfus artar. Bu iş gücü anlamına gelir. Sanayi tesisleri kent içinde kalır. Mesela burada çok çarpıcı bir örnek var. Kırıkkale Silah Fabrikası ilk kurulumda kentin dışındayken zamanla şehir büyüye büyüye göç ala ala şu anda şehrin ortasında kalmıştır.
Sosyal ve kültürel çeşitlilik artar. Şimdi burada dikkatimizi çekmiştir. Bunların bazıları olumludur, bazıları olumsuz sonuçlardır. Mesela olumlu olanlar, işte yeni iş kollarının ortaya çıkması, genç nüfusun artması, sosyal ve kültürel çeşitliliğin artması olumlu sonuçlar, diğerleri olumsuz. Peki göç veren yerlerde ne tür durumlar ortaya çıkıyor? İşte tarımsal faaliyetler azalır. İnsanlar gidiyor, toprağa içecek adam yok. Kadın nüfus oranı artar. Genellikle erkekler iş için gittiği için, işte inşaat işçileri şunlar bunlar, göç veren yerlerde kadın nüfusu artar. Yaşlı nüfus oranı artar. Çünkü gençler göçle gidiyorlar iş bulma amaçlı. Çoğunlukla göçler Türkiye'de ekonomik nedenlerle olduğu için gençler gidiyor, yaşlılar kalıyor. Yatırımlar atıl kalır ve azalır. Yani zamanında yapılan işte okullar, sağlık ocakları, bir takım devlet kurumları insan orayı terk edince atıl, yani boş kalıyor ve zamanla harabeye dönüyor. İş gücü açığı da olur çünkü insanlar gittiğinde çalışacak kimse kalmıyor arkadaşlar. Göç veren yerlerde biz bu sorunları yaşıyoruz. Evet, şimdi konumuzun pekişmesi için biraz da sorulara bakalım. Şimdi diyor ki birinci sorumuzda insanlar önce yakın bir yerleşim alanına, daha sonra büyük bir şehre göç ederler. Yukarıda bahsedilen göç türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, önce yakın bir yerleşim alanına, ardından başka bir yere, biz buna kademeli göç diyoruz. Önce yakın bir yere gidiyor, sonra daha büyük bir şehre imkanları hazırlayıp göç ediyor. Biz buna kademeli göç diyoruz. İkinci soru, yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangisi turizm faaliyetlerine bağlı olarak yaz mevsiminde mevsimlik göç alır? Şimdi İstanbul evet çok göç alan bir yer. İşte ne bileyim buralar Karaman, Konya tarafları pek göç almaz. Zaten kurak bir yer. E, Doğu Karadeniz, hani Trabzon tarafları e, daha çok göç verir. İşte Mardin tarafları göç verir. Zaten bu sorunun cevabının hani iki olduğunu bulduğunuzu düşünüyorum. Çünkü burası Muğla tarafı, Bodrum tarafı. E, turizm faaliyetleri yazın çok canlı olduğu için haliyle çok fazla turist alıyor. E, biz buna da mevsimlik göç diyoruz. Cevabımız burada ne oldu arkadaşlar? B şıkkı oldu. Evet, üçüncü soru. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangisinde hayvanların daha iyi otlatabilmesi amacıyla yaylalara doğru yapılan göçler fazladır? Evet, yaylacılık faaliyetlerini soruyor arkadaşlar. Şimdi e, bir defa burada Yıldız Dağları var, alçak. Öyle çok büyük yayla yok. İzmir tarafı alçak. Bu taraflarda pek yaylacılık olmaz. Hani yaylacılığın merkezi arkadaşlar Türkiye'de Doğu Karadeniz'dir. Özellikle e, Trabzon, Rize, Artvin gibi şehirlerde insanlar E, ciddi şekillerde yaz aylarında yaylalara gidip hayvanlarını otlatıyorlar. Kışın tekrar geri dönüyorlar. Evet, bunu da D olarak işaretledik. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada diyor ki Türkiye'de insanların göçe katılma nedenine bakıldığında aşağıdaki göç nedenlerinden hangisi daha fazla insan hareketine neden olmuştur? Doğal afet nedeniyle yapılan göçler, eğitim nedeniyle yapılan göçler, evlilik veya boşanma nedeniyle yapılan göçler, sağlık hizmetlerinden yararlanma amacıyla yapılan göçler ve hanedeki fertlerden birine bağımlı olarak yapılan göçler. Şimdi bunların her birisi arkadaşlar göçün nedenidir. Ancak Türkiye'nin işte bin dokuz yüz yirmi yedilerden itibaren yapılan göçlerinin istatistiklerine baktığımızda hanedeki fertlerden birine bağımlı olarak yapılan göçün daha önemli olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Mesela bir kişi çalışmak için işte Yozgat'tan Ankara'ya gidiyor. Orada iş imkanlarını sağlıyor, işte evini tutuyor, işini ayarlıyor ve ailesini yanına getiriyor. Ya da ne bileyim işte Antalya'ya gidiyor turizm amaçlı. Orada zaman içerisinde iş imkanlarını geliştiriyor, ev alıyor ve bütün ailesini oraya çekiyor. Yani tanıdıklarını falan da aynı şekilde orada bir işe yerleştiriyor. Yani bu Türkiye'de e, göçe katılma nedenleri arasında ilk sırada yer aldığı için cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Evet, geldik beşinci sorumuza. Aşağıda bazı iller ve mevsimlik göç alma nedenleri verilmiştir. Tablonun doğru olabilmesi için hangi illerin göç alma nedeninin yer değiştirmesi gerekir? İşte Şanlıurfa tarım, Niğde tarım, Giresun turizm, Rize tarım, Antalya tarım. Tabii ki arkadaşlar bu soruyu da yapmakta zorlandığını düşünmüyorum. Antalya'nın göç alma nedeni hepinizin bildiği gibi turizmdir. Yani bunu buraya alacağız. E, Giresun'da çok öyle turistik bir yer değil. Giresun'a da fındık toplama insanlar gidiyor. Dolayısıyla o da tarım nedeniyle göç alır. Yani üç ve beş sorumuzun cevabı da D şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki hangisi göç alan yerlerde ortaya çıkan mekansal sorunlardan biri değildir? Şimdi göç alan yerlerde trafik sorunları yaşanır. Sanayi tesisleri kent içinde kalır. Orman alanlarının tahribatı artar. Evler yapılır, fabrikalar yapılır. Plansız kentleşme, yani gecekondulaşma artar. Evet, yeni iş kolları da ortaya çıkar ama bu bir sorun değil arkadaşlar. Biz de buradan sorunu istediği için yeni iş kollarının ortaya çıkması sorumuzun cevabı olacaktır. Evet, bu haftaki e, konularımızı da bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese başarılar diliyorum.